Üf. Amma yavaş yürüyorsun ha. Sıkıldım vallahi. Azıcık kaldır şeyini hadi.
Ay gerçekten çok şakacısın. Ya yürüyorum işte, daha ne yapayım ya?
Tamam tamam, şaka yaptım. Şş, nasılsın?
Ay yani iyiyim işte. Herhalde normal ama sırtımda bir sızı var.
Üf, geçer geçer birkaç güne. Yürürken rahat mısın?
Ya rahatım herhalde. Ah!
Ne oldu lan?
Ah! Ay bir an sırtım acıdı.
Şş, dur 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 dur. Dur dur hemşire, hemşire baksana bir. Şş, iyi misin? İyi misin? Gel şöyle otur otur. Gel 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 gel.
Ay çok kötü.
Gel gel gel, tamam tamam.
Hayır hayır.
Ne yapacağız şimdi?
Sandalye geliyor. Sakin olun.
Çok kötü.
Gel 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 gel.
Gel. Yavaş.
Gel otur otur dur dur dur. Allah! Tamam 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 tamam.
Tamam, tamam, tamam geçti.
Tamam.
Şöyle alayım ayaklarınızı.
Tamam Selin, bir şey yok. Tamam.
Tamamdır.
Tamam tamam dur dur. Of.